yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört. Kovanları ne yapıyorum ben? Sırayla kontrol ediyorum. Kontrol ederken e, bu kovanda dikkatimi çeken bir konuyla karşılaştım. Nedir konu? Ana değişim memesi yapmış. Ee, ana arıyı aradım. Hiçbir şekilde bulamadım. Tam çerçevenin ortasında. Şimdi şu şekil bir ana değişim memesi de burada ben e, erkek arı da gördüm işin garibi. Bu çerçevede. Bu şöyle kafamı kurcalayan bir konu. Burada ana arı vardı. Larva pupa oldu neyse. Çıkan yavrular çıktı. Ondan sonra ana değişim memesi yaptılar. Ya da bayağı da büyük yani erkek e, memesinden yaptılar desem bu kadar hani yalancı ana memesinden demek istiyorum. Yani erkek memesinden dediysem yani o kadar e, büyük olmuyor. Bu bayağı bir büyük yani. Şimdi kocaman çerçevede de gözüküyor. E, o, ikinci konu da <clears throat> bu erkin dişi kraliçe ana memesi ise arılar bunu sahipleniyorlar. Daha önce de görmüştüm. Yani bakım yapıyorlar ve sahipleniyorlar. Bir tane de erkek arı gördüm. Şimdi ben burada ikilemde kaldım. Ee, bunu bozup da tamam, bozup da öbür kovanların üstünde, kovanlarla birleştirsem anası olanla, yoksa bu gerçekten ana değişim memesi. Şubat'ın yirmi sekizi. Ee, neyse ben haftaya ya da ondan sonraki günler geleceğim. Eğer ki bu doğru dürüst bir ana arıysa bırakacağım. Bir de Şubat'ta çıkan ana arıyı göreyim. Ya ne yapacak, ne edecek, kimle çiftleşecek? Erkek arı bulup uçacak mı, uçmayacak mı? Bunun çıkımı ne olur? Şöyle böyle geliyordum, gidiyordum, uçuyordum derken Mart'ın on beşini yirmisini bulur. E, o zamana kadar erkek arı uçan kaçan olur mu, çiftleşir mi? Bakacağım. Bu arılarda ölmeden kalırsa, yani bunların ben genç arı olduğunu kabul edeyim hadi.
O zaman ne olacak? Ölmeden kalırsa bunlar <clears throat> ve o doğru düz kraliçe ise çiftleşir ya da çiftleşmez. Bir takip edeceğim. Eğer ki yalancı anadan çıkar erkek memesi ise zaten e, çiftleşim olmayacak. Arılar bunu zaten bozuyor öyle bir durum olduğu zaman. Kalan arıyı da ben ne yapacağım? Zayıf bir arının, arının önüne önden silkeleyerekten e, öbür kovanla birleştireceğim. Yani böyle bir garip durum var. Ana arı satan kişi aradım. Dedi ki Nisan sonuna doğru verir. Şu an ana arı manarı yok. E ben de şimdi memeyi bozmak istemiyorum. Gerçekten ana arı meme, değişim memesi ise bu kovanı ben daha önce yazın bakarken kuyruk kısmını üstten ezdirdim. Onu biliyorum. Değişik o zaman değiştireceklerini tahmin ediyordum. Fakat bayağı bir yumurtladı arı. Ondan sonra ezdirdikten sonra bugüne kadar geldi. Ana iyiydi yani. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Bayağı bir yavru galiba pada sıkıştırdıktan sonra ben arkasını ezdirdikten sonra. Fakat arı bunu <clears throat> şu bir aydır değiştirmeye karar vermiş. Umarım ortadaki değişim memesi kraliçenin yumurtasından yapılan ana değişim memesidir. Takip edeceğim ben bunu. Bu kadar.